Merhaba, bildiğiniz gibi iyi dizi bulmak zor. Hele çok fazla dizi izlediyseniz bu durum ekstra zor. Ben de bu sorunuzu çözmek için size çok iyi bir listeyle geldim. Listedeki dizilerin hepsi izlediğiniz vakte değecek diziler. Bilerek listedeki dizileri az bilinen yapımlardan seçtim ki bu videoyu izleyecek kişi bir şeyler bulmadan videoyu kapatmasın. Ayrıca listeyi hazırlarken en fazla dikkat ettiğim şey bu dizilerin sizi sıkmaması. Yani aşırı heyecanlı geçmesi. Bölüm bittiğinde acaba şimdi ne olacak diye merak ettirip yeni bir bölüm açtıracak cinsten diziler. Eğer sizin de listedeki dizilerden izleyip beğendiğiniz bir dizi varsa yorumlara yazabilirsiniz. Eğer daha fazla dizi veya film listeleri içeren videolar izlemek istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. İlk dizimiz Reality Z. Reality Z bir zombi dizisi. Ama diğer zombi dizilerinden epey farklı bir konuya sahip. Brezilya'da Tanrıların Evi diye aşırı popüler bir program var. Bilirsiniz B B G evi tarzında programlar vardır. Dizideki program da aynı bizdeki Kısmetse Olur gibi bir yarışma. Karakterler yarışmada olduğu için dış dünya ile iletişimleri olmadan bir evin içinde hep beraber yaşıyorlar. Dışarıda ne oluyor ne bitiyor bilmiyorlar. Yani tamamen dış dünyadan izoleler. Tam da bu sırada ülkede büyük bir zombi salgını başlıyor. Sonra bu salgın ta bu yarışma programının setine kadar geliyor. Yani acayip büyüyor. Bizim bu yarışmadaki insanlar dış dünyadan izole oldukları için olayları çok geç fark ediyorlar. Bir şeyler yaşandıktan sonra virüsten haberdar oluyorlar. Bu kadar büyük bir zombi virüsü başladığı için artık dış dünyadan izole olmaları işlerine geliyor. Çünkü yaşadıkları yer dev duvarlara sahip, ulaşılması zor bir yer. Bundan sonra karakterlerin yarışma evinde zombi virüsünde hayatta kalmalarını izliyoruz. Dizi benim en sevdiğim zombi dizilerinden bir tanesi. Reality Z aslında Dead Set isimli bir diziden uyarlama. Ama bence gerçekten çok başarılı bir iş çıkardılar. Dizide çeşit çeşit karakter bir arada yaşamak zorunda olduğundan ortaya çok değişik dramalar çıkıyor. Bu da dizinin akıcılığını arttırıyor. Diziyi izlemesi aşırı keyifli. Zaten izlerken zamanın nasıl geçtiğini anlamıyorsunuz bile. Ayrıca dizi öyle basit bir zombi yapımı değil. Size birçok şeyi sorgulatıyor. Reality Z hayatta kalma dürtüsünü iliklerinize kadar hissedeceğiniz kaliteli bir dizi. Eğer izleyecek bir şeyler arıyorsanız bakmanızı tavsiye ederim. Ama zombi dizilerini çok seviyorsanız kesinlikle izleyin derim. İkinci dizimiz Black Sails. Black Sails benim çok sevdiğim tarihi dizilerden bir tanesi. Kendisi bir grup korsanın hikayesini anlatıyor. Dizideki bazı karakterler kurmaca da olsa hikaye gerçek bir tarihi olayı anlatıyor. Yıl bin yedi yüz on beş, korsanların altın çağı. Kanun tanımayan bir coğrafyada tarihin en ünlü, en acımasız korsanı Kaptan Flint ve tayfasıyla tanışıyoruz. Dizi define arayışında olan bir kaptanı ve tayfasını konu alıyor. Tabi her şey bu define peşinde geçmiyor. İşler dizi ilerledikçe karışmaya başlıyor. Korsanların devamlı uğradığı Nassau isminde bir ada var. Korsanlar bu adada çaldıkları malları satıyorlar, eğleniyorlar, dinleniyorlar. Bu ada kısacası onların en fazla vakit geçirdiği yer. Nassau'yu sadece eğlendikleri, dinlendikleri bir liman olarak da görmüyorlar. Uzun zamandır burada oldukları için manevi olarak da bağlılar. Bir de ayrıca adayı bir üs olarak kullanıyorlar. Bu ada resmen korsanlara ait bir ada diyebiliriz. Ama bu ada hem İspanyolların hem de İngilizlerin paylaşamadığı bir ada. Ve üstüne de bu iki ülke Flint'lerin bulmak istediği hazinenin de peşinde olunca işler acayip karışıyor.
Ayrıca Black Sails dünyadaki tek korsan dizisi. Ama gerçekten acayip kaliteli bir dizi. Oyuncular zaten efsane. Bunu diziyi izleyen herkesin başka bir favori karakteri olmasından anlayabiliriz. Benim Black Sails'ta en beğendiğim şey gemi savaş sahneleriydi. Özellikle top patlama sahneleri, gemilerin parçalanmaları efsane derecede gerçekçi. Dizideki her şeyi ayrı ayrı özenle yapmışlar. Savaş sahneleri o kadar başarılı ki izlerken resmen büyüleniyorsunuz. Adeta siz de gemideymişsiniz gibi kendinizi kaptırıyorsunuz. Dizi ilk sezon biraz sıkıcı geçiyor. Ama işin içine İngilizler ve İspanyollar dahil olunca o sıkıcılıktan eser kalmıyor. Eğer dönem dizilerini seviyorsanız Black Sails gibi kaliteli bir diziyi kesinlikle izleyin. Listemizin diğer dizisi Top Boy. Top Boy İngiltere'nin tarlabaşısı diyebileceğimiz kurmaca bir mahallede geçiyor. Tabi İngiltere'de aslında böyle mahalleler çok fazla var. Ama dizi kendisine yeni bir kurmaca mahalle yaratmış. Summer House denilen semtte her türlü pis iş dönüyor. Özellikle uyuşturucu işi. Dizi uyuşturucu satıcılığı yapan Dushane ve Sally'nin hayat mücadelesini anlatıyor. Benim asıl ilgimi çeken Dushane'in hikayesi değildi. Dizide isimlerini hatırlamadığım iki küçük çocuk vardı. Ben diziyi resmen onlar için izliyordum. Dizide yaşanan her şey aşırı samimi. Biraz amatör ruhla çekilmiş, bu sayede de yaşanan her şeyi içselleştiriyorsunuz. Hiçbir şey yabancı gelmiyor. Bu arada size diziyle ilgili iki tane ilginç şey anlatacağım. Bu dizi aslında ikinci sezonu yayınlandıktan sonra bütçe yetersizliğinden dolayı iptal edildi. Sonra meğer ünlü rapçi Drake bu dizinin büyük bir hayranıymış. Adam parasını verip iptal olmuş diziyi altı yıl sonra Netflix'e tekrardan çektirdi. Adamdaki lükse bakın, parayı basıp dizi çektirtiyor. Bu da dizi hakkında ilginç bir detay. İkinci ilginç şey ise dizide Türkler de var. Hem de bayağı güçlü bir konumdalar. Çok fazla gözükmüyorlar ama böyle dört beş sahnede Türk görüyoruz. Hatta Türkçe konuştukları bir sahne de var. Eğer bulursam onu da buraya ekleyeceğim. Top Boy zor şartlarda büyüyen çocukların hayata karşı duruşlarını efsane yansıtmış. Hani insan bir sürü zor olay yaşadıktan sonra sert bir duruşa sahip olmak zorunda kalır ya, dizideki tüm çocuklar da bu durumda. Top Boy İngiltere'deki kıyı mahallelerdeki çocukların hayatlarını, kavgalarını, muhteşem sokak kültürünü anlatan sade ve yumruk etkisi yapan sert bir dizi. Her karakterin hikayesi kendine has derecede ağır. Bu yüzden karakterlerle çok rahat empati kurabiliyorsunuz. Tanrı Kent diye bir film var, eminim duymuşsunuzdur. Ben Top Boy'u o filme çok benzetiyorum. Özellikle karakterlerin yaşadıklarını, davranış biçimlerini. Eğer gerçekçi suç dizilerini seviyorsanız kesinlikle Top Boy'u izleyin. Sıradaki dizimiz Slasher. Slasher listedeki dizilerden izlemesi en zor olanı. Çünkü yoğun miktarda kan ve şiddet içeriyor. Zaten slasher'ın kelime anlamı insanların kesilip biçilip parçalanıp vahşice öldürülmeleri demek. Dizide maskeli bir katil farklı farklı insanları öldürmeye başlıyor. Tabi öldürme işlemini çok acımasız yöntemlerle yapıyor. Katil her bölümde yeni bir insanı öldürüyor. Biz de zamanla katilin bu cinayetleri neden işlediğini öğrenmeye ve katilin kim olduğunu öğrenmeye başlıyoruz. Dizi her ne kadar basit bir seri katil dizisi gibi gözükse de aslında günümüzde sorun olan birçok konuya değiniyor. Özellikle ırkçılık, homofobiklik ve önyargı konularında çok iyi dersler veriyor. Ve bunu sizi sıkmadan yapıyor. Dizi her bölüm sizi şaşırtıyor. Tam bu katil derken sonra başka birisine katil demeye başlıyorsunuz. Bu böyle final bölümüne kadar devam ediyor.
Yani sürekli ters köşeye uğruyorsunuz. Tam birisinin katil olduğuna emin olduğunuz bir zamanda başka birisi gözünüze çarpıyor. Sonra karar değiştiriyorsunuz. Katil herkesi farklı şekillerde öldürüyor. Genelde insanları mesleklerine göre öldürmeyi tercih ediyor. Sürekli farklı şekillerde işlenen cinayetleri izlemek dizinin heyecanını gittikçe arttırıyor. Sürekli yeni bir cinayet sahnesinde acaba şimdi bunu hangi yöntemle öldürecek diye düşünüyorsunuz. Bu da diziye acayip renk katıyor. Eğer klasik seri katil dizilerinden farklı, özgün bir dizi izlemek istiyorsanız Slasher'ı kesinlikle öneriyorum. Beşinci ve son dizimiz To The Lake. To The Lake Netflix'te ekleneli bir buçuk hafta falan oldu. Yani şu an aşırı taze bir dizi. Ben salgın konulu hayatta kalma dizilerine bayıldığım için diziyi hemen bitirdim. Hatta bir oturuşta tüm bölümleri izledim diyebilirim. To The Lake şu ana kadar izlediğim en gerçekçi hayatta kalma dizilerinden bir tanesi. Çünkü insanlar hiçbir şekilde canını gereksiz yere tehlikeye atmıyor. Hani diğer hayatta kalma dizilerindeki gibi o tek başına beş kişiyi öldürebilen karakterler bu dizide yok. Karakterlerin olaylara verdiği tepki acayip doğal olduğu için izlerken sık sık evet ben de orada olsam böyle yapardım diyorsunuz. Karakterlerin hepsi günlük hayatta karşılaşabileceğiniz insanlar. Dizi aslında büyük bir salgında senin benim gibi normal insanlar neler yapar, nasıl tepkiler verir işliyor. Eskiden bu tarz salgın dizileri, filmleri insanlara komik gelirdi. Hatta birçok insan saçmalık bunlar gibi tepkiler verirdi. Ama bu pandemiyi yaşadığımız için artık dizilerde işlenen hiçbir salgın konusu insanlara uzak gelmeyecek. Dizi Rusya'da başlayan büyük bir salgın sonucu hayatta kalmaya çalışan bir grup insanın hikayesini anlatıyor. Tabi salgın başladıktan sonra devletlerin bir etkisi kalmadığı için tüm ülkeye kaos hakim oluyor. Karakterlerimiz salgınla uğraşırken hem hükümetin askerleriyle hem de her salgın dizisinde olan eşkıya tipli insanlarla uğraşıyor. Dizi Rusya'da geçtiği için çok değişik bir atmosfer vardı. Sanki her şey ikinci Dünya Savaşı'ndan kalmış gibiydi. Evler, binalar, arabalar, her şey eski. Devamlı Rusça duymak da güzel hissettiriyordu. Belki de ilk defa bir Rus dizisi izlediğim için böyle hissettim. To The Lake hem Rus yapımı olduğu için hem de aşırı gerçekçi bir dizi olduğu için size çok güzel bir deneyim sunuyor. Özellikle dizinin ilk beş bölümü çok akıcı, sizi hiç sıkmıyor. Finalde de güzel bir olayı göstererek ikinci sezonu da sabırsızlıkla bekletiyor. Yeni çıkmış bir dizi arıyorsanız kesinlikle To The Lake'e bir şans verin. Listedeki her dizi ayrı ayrı güzel bir konuya ve işleyişe sahip. O yüzden emin olun hangi diziyi seçerseniz seçin memnun kalacaksınız. Yani kesinlikle vaktiniz boşuna gitmeyecek. Uzun zamandır liste videosu yapmıyordum. Çünkü karantinada insanlar dizi film izlemekten artık kusacak duruma geldi. Eğer sizin de listede izlediğiniz ve beğendiğiniz bir dizi varsa yorumlara yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.